Nerede bu kadın ya? Nereye gitmiş olabilir ki?
Her yere baktım. Hiçbir yerde yok. Bulamadım. Bileğini iyi değil mi? Çok fazla hareket ettirme onu.
Ne kadar düşüncelisin ya. Her şey senin yüzünden oldu biliyorsun değil mi? Niye geldin ki sen bugün?
Vedalaşmak istedim. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Amerika'ya.
Amerika'ya.
Evet. Bir daha dönmeyeceğim.
Nereye kayboldu bu kadın ya?
Niye bu kadar telaşlandın ki?
Görmüyor musun benim için ne kadar endişeleniyor? Yani sürekli de kızım kızım deyip duruyor. Sadece bulmak istiyorum.
Niye bunu söyleyip duruyor ki? Melike Hanım gibi biri. Üstelik bir de kendi kızı varken.
Bir bilsem. Yani anneme göre delinin teki. Bu soruya tek cevap bulamayan benim.
Ben alırım.
Ben hallederim. Hem sen niye hala buradasın ya? Niye gitmiyorsun?
Birlikte çıkarız diye düşünmüştüm.
Bak, birlikte ve biz gibi kelimeleri lütfen aynı cümle içerisinde kullanma, olur mu?
Sen resmen takıldın Melike Hanım'a, farkındasın değil mi?
Evet takıldım. Çünkü seninle aramdaki şeyi dert ediyor. Ben ona ne kadar bağırsam da kızsam da kovsam da bir şekilde beni alttan alıyor. Ve ben bunun nedenini merak ediyorum.
Birlikte bulalım cevabını.
Ne?
Haklısın. Bu olanların hiçbiri normal değil. Birlikte çözebiliriz. Ben sana yardım ederim.
Yardım falan istemiyorum.
Lütfen Duru. Bari bunu yapabilmem için bana izin ver.
İstemiyorum.
Böyle yaşayamazsın. Aklındakilerle devam edemeyeceğini ikimiz de çok iyi biliyoruz. Bu sana benim özrüm olsun. Çünkü sana gerçekten borçluyum. Bu düğümü birlikte çözelim. Anladım teyze. Yarın sabah buradasın o zaman. Evet, ben seni karşılayacağım. Görüşürüz.
Ee, geliyor mu şimdi Salih Hanım?
Düğüne gelecekti zaten. Geldiği gibi de ben onu alır senin yanına getiririm. Düşünsene. Sen doğduğunda o evdeymiş. Yani bütün sorularına en iyi cevabı da o verir.
Bir dakika ya, sen uçağa nasıl yetişeceksin o zaman? Bugün gitmiyor muydun?
Gitmiyorum.
Nasıl yani, benim yüzümden mi?
Senin yüzünden değil, senin için gitmiyorum. Sorularına cevap bulana kadar buradayım.
Hiç korkmuyor musun peki? Yani şu an şikayet edenin sen olduğunu babama söylersem asla peşini bırakmaz.
Korkmalı mıyım?
Senin için değil, babama kızgın olduğum için söylemeyeceğim. Merak etme, rahat olabilirsin. O zaman ben seni eve bırakayım.
Tamam.